1947 yılında ilan edilen TRUMAN Doktrini ve Kominform, Soğuk Savaş'ın başlangıcını resmen ilan eden ve dünyayı iki kutba ayıran karşılıklı iki hamledir. TRUMAN Doktrini, adını dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman'dan alır. Bu doktrin, Amerika Birleşik Devletleri'nin geleneksel yalnızcılık politikasını terk edip uluslararası siyasete aktif olarak müdahil olmaya başladığını gösteren en önemli adımlardan biridir. Doktrinin temel amacı, Sovyetler Birliği'nin yayılmacılığını ve komünizmi durdurmaktı. Bu politika, çevreleme stratejisinin ilk adımıdır. TRUMAN, Kongrede yaptığı konuşmada, silahlı azınlıklar veya dış baskılar tarafından tehdit edilen özgür halklara Amerika Birleşik Devletleri'nin destek vereceğini açıkladı. Doktrin ilk olarak iki ülkeye odaklandı. Yunanistan'da iç savaşta komünist gerillalara karşı mücadele eden merkezi hükümete yardım etmek. Türkiye'de ise İkinci Dünya Savaşı sonrası SSCB'nin boğazlar üzerinde hak talep etmesi ve toprak istemesi gibi baskılarına karşı Türkiye'yi askeri ve ekonomik olarak güçlendirmek. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri Kongresi, 1947'de Türkiye ve Yunanistan'a toplam 400 milyon dolarlık askeri ve mali yardım yapılmasını onayladı. Bu paranın yaklaşık 100 milyon doları Türkiye'ye, 300 milyon doları Yunanistan'a ayrılmıştır. Bu yardımlar Türkiye ve Yunanistan'ın NATO'ya giden sürecini tetikledi.